Önlem alınmadığı zaman daha çok can ve mal kayıplarının oluşmasına neden oluyor. Peki deprem öncesi, anı ve sonrası hangi önlemleri almamız gerektiğini biliyor musunuz? Eşyalardan kaynaklanacak hasarlardan korunmak için günlük kullandığımız eşyalarımızın ev içerisine uygun yerleştirilmesine özen gösterin. Deprem sonrası ilk yetmiş iki saatte yardım ekipleri size ulaşana kadar acil ihtiyaçlarınızı ve değerli evraklarınızı saklayabileceğiniz bir afet ve acil durum çantası hazırlayın. Afet ve acil durum çantasının içerisinde ihtiyaç duyabileceği temel malzemeler bulunmalıdır. Su, bozulmaya dayanıklı gıda, pilli radyo, el feneri, ilk yardım çantası, düdük, temiz giysi, çok amaçlı çakı, önemli evrak, nakit para, kişisel hijyen malzemeleri, düzenli kullanılan ilaçlar. Hasarlı elektrik kablolarını ve gaz sızıntısı yapabilecek tesisat bağlantılarını onarın. Bunlar potansiyel yangın kaynaklarıdır. Bu konuda profesyonel yardım alın. Elektrik ve gaz tesisatları üzerinde kendi başınıza işlem yapmayın. Su ve gaz kaçaklarını önlemek için esnek tesisat malzemeleri kullandırın. Esnek malzemeler kırılmalara karşı daha dayanıklıdırlar. Su ısıtıcınızı, yani kombi, termosifon veya şofbeninizi, buzdolabınızı, fırın ve gaz tertibatını uygun malzemelerle duvara ve veya yere sabitleyin. Acil durum telefon numaralarını öğrenin. İtfaiye yüz on, Acil sağlık yüz on iki, Polis yüz elli beş, Jandarma yüz elli altı, Zehir danışma yüz on dört, Gaz arıza yüz seksen yedi, Orman yangını yüz yetmiş yedi. Evinizde bulunan yangın tüpünün düzenli kontrolünü gerçekleştirin. İlk yardım eğitimi alın. Evinizde bulunan ilk yardım malzemelerini düzenli olarak kontrol edin. Çocuklarınıza güvenli deprem davranışıyla ilgili bilgilendirme yaparak düzenli aile tatbikatları düzenleyerek farkındalık yaratılmasına destek olun. Yabancı misafir ağırlamanız gerekiyorsa, yabancı misafirlerin acil durumda irtibat kurabilecekleri iletişim bilgisi ve adresleriyle sağlık konularıyla ilgili bilgiler edinin. Yabancı misafirlerinize ilgili ülke büyükelçiliğinin telefon bilgilerini temin edin.
Ot kıran, böcek kıran ve yanıcı parlayıcı malzemeleri kilidi olan kapalı dolaplarda ve alt raflarda muhafaza edin. Ailenizle deprem anındaki mevcut riskleri daha da büyütecek yanlış hareketleri yapmamak için çök, kapan, tutun hareketinin tatbikatını yapın. Bir afet ve acil durum anında eve ulaşılamayacak durumlar için aile bireyleriyle iletişimin nasıl sağlanacağı, alternatif buluşma yerleri ve bireylerin ulaşabileceği bölge dışı bağlantı belirleyin. Deprem öncesi olası can ve mal kayıplarını önlemek için binanızın tasarımını değiştirmeyin. Yük taşıyan kolonların ve duvarların yıkılması binanızı güvensiz hale getirir. Panik yapmayın. Güvenli bir yer bulup dizüstü çökün. Başınızı ve ensenizi koruyacak şekilde kapanın. Düşmemek için sabit bir yere tutunarak hayat üçgeni yapın. Sarsıntı başladığında yataktaysan orada kalmalısın. Üzerine düşecek ağır bir eşya yoksa bir yastıkla başını korumalısın. Varsa en yakındaki güvenli alana geçmelisin. Asansör ve yürüyen merdiven kesinlikle kullanılmamalıdır. Balkona çıkılmamalıdır. Pencerelerden kesinlikle atlanmamalıdır. Acil durumu bildirmek dışında telefon kullanılmamalıdır. Kibrit veya çakmak yakmak, elektrik düğmelerine dokunmak yangın riski oluşturabilir. Tekerlekli sandalye kullanıyorsanız, sandalye tekerleklerini kilitleyerek başınızı ve boynunuzu korumaya alınız. Sinema, tiyatro, stadyum ve alışveriş merkezi gibi kalabalık yerlerdeyseniz, bu alanlardaki en büyük risk bina tahliyesi esnasında yaşanmaktadır. Deprem pozisyonu alarak sarsıntının geçmesini beklemeli, panik nedeniyle ezilme riski ortadan kalktığında güvenli şekilde tahliyenizi gerçekleştirmelisiniz. Cam, pencere, dışarıya bakan duvar ve kapılardan, aydınlatma tesisatı veya armatürü gibi üzerinize düşecek her tür eşyadan uzak durun. Merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşmayın. Sarsıntı sırasında binayı terk etmeye çalışmayın. Bina dışında açık alandaysanız enerji hatlarından, diğer binalardan, direklerden, ağaçlardan ve duvar diplerinden uzaklaşın. Karayolunda seyir halindeyken sarsıntı olursa ve bulunduğunuz yer güvenli ise, bina, ağaç, direkler yanında üst geçit altlarında durmaktan sakınarak yolu kapatmadan sağa yanaşıp durmalısınız.
Sarsıntı durduğunda etrafınıza bakarak çevreniz ve kendi emniyetinizden emin olduktan sonra binayı terk edin. Sarsıntı geçtikten sonra elektrik, gaz ve su vanalarını kapatın. Soba ve ısıtıcıları söndürün. Sarsıntı bittikten sonra afet ve acil durum çantanızı yanınıza alarak toplanma bölgesine gidin. Deniz kenarındaysanız tsunami tehlikesine karşı sahilden uzaklaşıp mümkün olduğunca yüksek yerlere çıkın. Deprem sonrası yardıma ihtiyaç duyabilecek bebek, çocuk, yaşlı, engelli ve hamilelere destek olmaya çalışın. Yıkıntı altında mahsur kaldıysanız, hareket kabiliyetiniz kısıtlanmışsa çıkış için hayatınızı riske atacak hareketlere kalkışmayın. Enerjinizi en tasarruflu şekilde kullanmak için hareketlerinizi kontrol altında tutun. El ve ayaklarınızı kullanabiliyorsanız su, kalorifer, gaz tesisatlarına, zemine vurmak suretiyle varlığınızı duyurmaya çalışın. Sesinizi kullanabiliyorsanız, kurtarma ekiplerinin seslerini duymaya ve onlara seslenmeye çalışınız. Ancak enerjinizi kontrollü kullanın. Hasar görmüş binaların yetkili otorite tarafından teknik muayenesi yapılıp, uygunluk alınmadan binalara giriş yapılmamalıdır. Engelli ya da hamileyseniz, sarsıntı geçtikten sonra tahliye gerçekleştirirken yakınınızdaki kişilerden mutlaka destek isteyin. Evcil hayvanlarınızın güvenli bir şekilde tahliye olmasını sağlayın. Deprem sonrasında evinizi süresiz olarak tahliye etmeniz söz konusu olabilir. Böyle bir durumda daha sonra ihtiyaç duyabileceğiniz özel belge ve dokümanlarınızın bir kopyasını, yani kimlik bilgileri, hesap cüzdanı, kredi kartı bilgileri, sigorta evrakı ve benzeri gibi güvenlik kurallarına riayet ederek elektronik ortamda saklayın. İletişim hatlarında oluşması olası yoğunluk nedeniyle acil durumlar haricinde telefonlarınızı kullanmayın. Kısa mesaj, S M S yoluyla iletişim sağlayın. Depremin neden olabileceği acil durum veya afetlerin herkes üzerinde bazı psikolojik etkileri olabilir. Bu etkilerin aşılması birçok faktöre bağlı olarak kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Deprem sonrasında psikolojik destek almanız gerekiyorsa zaman kaybetmeden tıbbi destek alınız. Lütfen bu eğitimde öğrendiklerinizi aileleriniz ve sevdiklerinizle paylaşıp onların da güvende olmasına destek verin. Eğitime katıldığınız için teşekkür ederiz.